Milyonlarca vatandaşın gözü bu haberde değerli izleyenler. iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyesi ne kadar olacak? Bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak? Nisan ayının son haftası hesaplara yatması beklenen iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyelerinin yıl sonu enflasyonu baz alınarak bin beş yüz T L'ye çıkması bekleniyor.
Ramazan ayının gelmesiyle beraber gözler bayram ikramiyesine çevrildi. Hükümet iki bin on sekizden bu yana bayram ikramiyelerini aralıksız yatırıyor. iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyesi ne kadar olacak? Bayram ikramiyeleri ne zaman yatırılacak? Sorularına yanıt arayan milyonlarca vatandaş müjdeli haberi bekliyor. Milyonlarca emekli, şehit yakını, gazi, dul ve yetimler, iş göremezlik geliri alanların beklediği bayram ikramiyeleri Nisan ayının son haftası hesaplara yatacak. Yaklaşık on üç buçuk milyon vatandaşa ödenen ikramiye geçen yıl enflasyona yakın bir oranda artarak bin yüz liraya çıkarılmıştı. İkramiyede bu yılda geçen yıl olduğu gibi bir artışa gidilmesi bekleniyor. Yıl sonunda yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz olarak açıklanan enflasyon oranının ikramiye yansıması durumunda bin yüz lira olan tutar yaklaşık bin beş yüz T L'ye çıkabilecek. Emekli ikramiyesini S S K, Bağkur, emekli sandığı emeklileri, şehit yakını, gaziler, vazife ve harp malulluğu aylığı alan er ve erbaşlar, geçici köy korucuları, şeref aylığı sahipleri, şampiyon sporcular, terörden zarar görüp aylık bağlanan siviller ile bunlardan yaşamını kaybedenlerin hak sahipleri alabiliyor. Vefat eden sigortalıdan aylık alan hak sahiplerine hisseleri oranında ödeme yapılıyor.